Fakirlerde namaz kılmayacak, akrabalık bağları kopacak, selam sadece tanıdıklara verilecek. Zenginler ticaret için, hafızlar ise gösteriş ve riya için hacca gidecekler. Büyükler merhametsiz, küçükler hürmetsiz olacak. Çocukları terbiye etmek, köpekleri terbiye etmekten daha zor hale gelecek. İnsanlar kötülüklerden birbirlerini sakındırmayacak ve iyiliği emretmeyecekler. Minareler çoğalacak, camiler süslenip zinetlenecek ve içinden yüksek sesler yükselecek. Hainlere emin, emin olanlara ise hain denilecek. Şurada emin bir insan vardır denilecek kadar emin insan sayısı azalacak. Kişiye şerrinden korkulduğu için ikramda bulunulacak. Görünüşte dost, fakat esasında düşman insan sayısı artacak. Sözler hep yalan olacak. Amir ve memur çok, doğru iş yapan az olacak. Yıldız falı doğrulanacak, kader yalanlanacak. Allah Teala apaçık inkar edilecek. Bu, ahir zamanın alametlerinden bir kısmıdır.